Performans tenisi insana disiplin, özgüven ve aynı zamanda da e, okul hayatında da çok başarı elde etmesini sağlar. Performans tenisi birazcık e, özel hayatından fedakarlık yapmakla alakalı. Herkes performans tenisçisi olamaz. Ben çok eski bir performans tenisçisiyim ve e, Ankara Tenis Akademisi'nde de bu performans tenisini çok e, ileri seviyelere çıkarmayı planlıyoruz. Şu anda çalıştırdığımız çocuklar hem okul hayatında hem de e, performans anlamında e, turnuvalarda çok başarılı durumdalar. Bunları daha ileriye taşımak için elimizden geleni yapıyoruz.